Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rushkz. Bugün karşınızda yepyeni bir Yorick videosu beraberim ama bu sefer Yorick videomuz gerçekten farklı. Çünkü yeni meta Yorick oynuyorum. Gerçekten ben ilk defa bu ürünlerle oynayacağım. İlk defa bu build yapacağım. Yalnız zaten büyük ihtimal şu tarafta ürünlerimi görüyorsunuz. Ee, zor bir maç olacak. Yanında her zaman gibi Roste var. Bakalım neler neler yapacağız. Siz de arkadaşlar hemen videoya like atmayı unutmayın. Biz burada bu meta. Şimdi yeni metada ne var? İlk, ilk item arkadaşlar kararma alıyorlar. İkinci item Serilda. Üçüncü item Liandry. Çok garip bir e, durum. Ben de şaşırdım Liandry alınmasına. Dediğim gibi Eğri değil. Neydi bunun adı ya? Sihirli Yıldız'la birlikteyim sizinle. Ee, bu sırada şu anda bu hesap altın arkadaşlar. Onu da bilgilendirmesini geçeyim size. Sonra çok laf ediyorsunuz. Bu benim kendi hesabım. Ama ben dört maç mı oynadım burada? beş maç mı bilmiyorum. Altın attı. Geçen sene zaten plat bitirmişti. Hop. Bu sefer Sihirli Yıldız fena değil duruyor şu ana kadar. En azından. Bu adam da teleportla girmiş. Viego Reis geliyor. O zaman bunun flash'ı gitti. Aa, orada totem var onun herhalde ya. Var mı bakayım?
Totemi olsa ne yazar dedi. Sen bana imkansız de otur izle dedim bir anda. At oğlum flash'ı. Aferin. Bak söz dinliyor en azından.
<laughs> Evet.
Allah ölüyorum lan.
Lan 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 lan.
Tamam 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 buradan çıktık buradan çıktık.
Ölme. Şu tane Q atayım da. Oh! Hasarımızı vuruyoruz. Tık tık. Master kardeş. Bak bak Master kardeşe bak. Aa! Ya bir tane arkadaş şey yazmış. yüzde beşte videoyu seyrediyorum, ne kadar çok bağırıyorsun. Ya kardeşim ben heyecanlı bir kişiyim bak.
<laughs>
Ne yapayım yani? Ee, bu sırada videolar gördüğünüz üzere tam hız kesmeden devam ediyor. Yorick videolarınıza attığınız beğeniler, izlenmeler için çok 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 teşekkür ediyoruz. Yürü lan.
Cumhurbaşkanının sağ kolu gibi konuştu adam.
<laughs>
Teşekkür <laughs> Teşekkür ettin ya.
Abi ne yapayım ben böyle. Şimdi şöyle bir durum var. Üreteceğim böyle durumlarda.
Os.
Vay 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 vay.
Benim oynayış e-sporcu harbi iyi.
Yalnız hiç milyon adam. Abi ben ay ay zorlanacağız birazcık ya. Aatrox zor bir karakter ne yazık ki arkadaşlar. Mükemmel video fikirlerimiz de var ama tabii ki de sizin de video fikirleriniz varsa arkadaşlar aşağı yorum olarak atmayı unutmayın. Her türlü video fikrine açığız diyelim. Ee, şimdi bu adam beni şu anda keser ya. Ben bir base atayım. Hemen teleportla geri geleyim. Bu adam şu anda beni keser. Minyon farkı yedik ama sıkıntı değil çünkü şu an geri dönmesem sıkıntı yaşarım. Kararma. Aa, sizin hayat nasıl gidiyor? İyi mi? Nasıl gidiyor? Anlat. Rosya senin nasıl gidiyor? Sen anlat birazcık.
Vallahi benim hayat iyi ya. İdare ediyoruz işte.
İyi.
Daha ne olsun abi.
Zaten hayatımın çoğunda Yorick adama jungle oynuyorum yani.
Bu bir şey miydi şu anda?
<laughs>
Lanet miydi yoksa iyi miydi çözemedim.
Yani bunu izleyici karar versin.
<laughs> Sihirli Yıldız olayını beğendim bu sırada. Çok yasa vuruyor. Aslında aklıma bir şey geldi ama olur mu bilmiyorum. Şimdi elektrik ver benim bildiğim e, düz vuruşla çalışıyor değil mi?
üç skill atınca çalışıyor. Bir de bir sk- şey iki skill bir düz vuruşla çalışıyor. üç tane düz vuruşla çalışıyor muydu?
Hmm.
Evet çalışıyor ama zor yani o yüzden.
Yok şöyle. Şu anda aklıma geldi arkadaşlar. Hani Yorick'e mesela elektrik ver alsam. Benim küçük canavarlar. Master burada bu sırada. Küçük canavarlar şey niyeti gördüğü için. Düz vuruş etkisilerine etkilerine yaptığı için. Acaba çalıştırır mı? Bunu deneyeceğim. Bunu bir tane özel şeyle deneyeceğim.
Şampiyon şampiyon vurmadığı için galiba çalışmıyor ya.
Neler diyorsun ya?
Evet. Ölmüş olabilir misin?
Ben mi?
Aynen.
Yok.
O zaman hemen geliyorum.
Ben onu öldürdüm ya. Ben rahat ol oğlum. Yorick adam burada ya.
Bir.
Yorick adam elo melo fark etmez. Yorick'le ker affetmez.
<laughs>
Na, vallahi arkadaşlar küfür etmeyecek mi? Çok kafiyeli olmadı mı?
Evet bayağı iyiydi bu arada.
O yüzden küfür etmek zorunda kaldım. Adam bu sefer teleportu olması gerekiyor. Bakayım atacak mı? Aynen. Tamam biz base'imizi atalım. Ay. Valla videolar güzel gidiyor. Hızlı şeyde gidiyoruz. Düzgün de gidiyoruz şu aralar. Dayan onu alırsa bu sefer Master'ın iyice oyunu biter. Aha sana doğru kaçabilir ha. Şey.
Aha. Bir dakika. Şimdi bu adam bu adam buraya gelmek zorunda.
Canı çok az onun. Bak şurada base attı. Aha giriyor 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 şuraya giriyor.
Bak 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 bak. Görüyor musun? Bak.
Tık!
Tık baba. Bak işte bak oyun takibinin e-sporcu hali bu. Gidiyorum şimdi kurbağasını alıyorum.
Abi adam e-sporcu oldu artık ya. Rossi seni e-sporcu yapalım artık ya.
Ya beni teklif ettiler de ben burada dedim Yorick'imin yanında jungle.
Yorick'e video çıkarmam gerekiyor.
Aynen o yüzden gelemem dedim.
<laughs> Ya bu sırada dört yüz otuz beş kalmış benim Yorick'im ya.
Yoksa
Ben en son üç yüz yetmiş diye hatırlıyorum.
vallahi o kadar olmuş mu ya?
Hiç bu kadar hatırlamıyorum. Ee, çok minyon var ya. Biraz ittireyim de.
Tamam bekliyorum biraz seni. Base atacağım sonra.
Tamam şu adam itecek ya zaten gelecek ama orada şurada pembesi var.
Ultisi var mı ultisi?
Ee, atlama kaç saniye bilmiyorum. Geçen savaşta.
Tamam. Adama gireceğim bir oynasana üstüne. Oyna oyna.
Hop.
Oyna dümdüz oyna hiç korkma.
Allah korkmadık ama yarra yemeyiz inşallah.
Korkmadık ama sanki o korkuttu gibi. <laughs>
Yok yok tamam.
Tık. Baba attı ultiyi direkt.
Tık, çok güzel. Tamam ben kule kule barikatı açısından benim için çok iyi oldu. Cansın.
Vergi aldım bu arada alırsam.
Aa, Deberk kardeşim de kilo aldı.
Valla devlet miyim ben bilmiyorum ama aldık yine de.
Ya aman arkadaşlar, yarın Silivri'de oynayabiliriz.
<laughs>
Şimdi çok güzel. Ya tahrip olmadığı için bence burada tahrip eksik birazcık ama yeni meta Yorick şu ana kadar hoşuma gitti. Yani ürünler hoşuma gitti bu sırada. Bu ürünlerin bu kadar iyi çalışmasını beklemiyordum. Bu adam gelecek zaten şimdi. Diana durdurulamıyor. Burada. Biz şimdi base'e atalım. Base'e atmayalım. Bana elli gold lazım çünkü. Bir tane... Ha öyle diyorsun. Ölelim ölelim diyorsun.
elli gold'dan fazlasını vereceğim sana şimdi.
Dur. Bunu keseyim bari. elli gold'um doldu zaten ama. Neyse. Üstüm oynayacak bu zaten.
Tam şurada bekliyorum.
Bak bak üstüm oynayacak zaten gelecek.
Buraya totem atmaya gelecek.
Zaten
Bak birazcık oyunu biliyorsam o adam buraya totem atmaya gelecek.
reis. Totem atmıyor da. Ben buna giriyorum ya.
Demek ki oyunu bilmiyormuşuz. Devam et.
As.
Ha.
Neyse tutuştura flash diyelim, ne yapayım.
Buna dive koyduk ya, gel gel. on saniye var ultime. Biraz hasar yesin, kestim onu ben.
Hayır, ultim öldü gitti. Allah kesersen çok güzel.
Tık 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 tık.
Reis ya.
Bizim de ezi oldu bu ya. Şuradan vergileri de düşüreyim de.
Al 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 hadi al. Al hadi al. Al hadi al.
Şaka. Allah bir tanesini bile almadım bak.
Abi benim için kule barikatı olayı çok iyi oldu şu anda. Ve şu ana kadar bu sefer eski ben normal ürünlerimle girmiş olsaydım yenilmez ve tahriple şu ana kadar bu kule düşmüştü de. Ee, bu ürün de dürtme açısından çok iyi. Yani E ile dürtüp Sihirli Yıldız'ın vurması olayı da sevdim.
Onu bir daha kesmedik mi ya? Böyle bir terbiyesizlik yapasım geldi.
Oo, base atmadan mı ben?
Evet, sen base atmadan bir daha keseceğiz onu. Adam base atıyor da parası yok ki ama.
Yani olur da. Olur mu bilmiyorum. Bu adam bu sefer A F K mı bıraktı? Gelmiyor lane'e. Ha geldi.
<laughs> Limit test deneyelim. Limit test geliyorum hemen.
Bak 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 bak. Oğlum iyi ya. Sihirli Yıldız iyi vuruyormuş yine. Beklenen iyi hasar çıktı adama. Bu üstüm oynayacak zaten benim ya.
Limit test atıyorum. Oynar ya. Ama yeni
İlk kuleyi Diana mı aldı? Ya Diana ya. Ne yaptın ya? Reis ya. Ben alacak.
kutuları yeni aldım. Üstüne oynar mı bilmiyorum da ben oynayacağım ya ona şimdi.
Valla oynaması gerekiyor birazcık.
Adam niye bu kadar korkak?
Ne?
Niye bu kadar korkak diye soracağım da cevabını biliyorum ya. Aha.
Aha dur dur bak girecek. Aa girmedi lan.
Tamam, ben bu çimene geçiyorum ya. İlla onu istiyor yani.
Geç geç geç, burada tutuyorum minyonları, geç. Aha.
Tut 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 tut. Şşş. Ben yokum gibi. Şimdi ben varım.
Ama ben öldüm.
Ölmedin daha. Daha ölmedin. Ben de öldüm ama sen ölürsen.
Ama reis ya, reis ya.
Okey. Bak adama base attırmadık. Bu win trade oldu biraz ama. Neyse base'i koyarım ben.
Ee, evet. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar ikinci item serin de alıyoruz. Ee, bu sonra ayakkabı da bekleme süresi eşya ayakkabısı alıyoruz. Yani çok garip bir build. Gerçekten bu sefer kameram bir sallanmış olabilir. Ee, neyse teleportum var ya. Avans olsun diye ne diyelim. Teleportu koydum. Ultim de var. Eğer bu adam kaçmazsa öldü. Kaçacaksın. Güzel. on bir level olduk. Adam on level. Hiç sıkıntı yok. Devam. Şimdi sonra da yeni, tabii yeni eşyalarla böyle yeni itemlerle oynadığımız bir Yorick videosu da harika olacaktır. Tık tık. Bu kuleyi alayım da artık. İçim rahatlasın.
Aha yoksa.
O Lux'ı kestin ya. Tık tık.
Ona da dönüştüm bak şimdi. Tık kalkanı açtım ona da dönüştüm. Tık bunu böyle tuttum. Tık bunu attım. Patlamadan tık bunu attım. Aynen. Bunu da kestim. Sonra buna dönüştüm. Benim oynayış harbi iyi. Bak şimdi bunu da kestim bir de üstüne ben.
Abi bu adamın kaç tane ace'i var ya? Aa öldü. Arkadaşlar ne öldü hiç fikrim yok.
<laughs>
Bu gerçek görmedim bu sefer. Arkamı dönüp gittim ölmedi diye. Benim küçük yaratıklar e, kararmayla fenasal bir hasar vurdular. Evet, yeni Yorick'i beğendim. Gerçekten yeni meta yani. Ya bu sırada arkadaşlar bazen böyle az kill falan alıyoruz. Ya Yorick çok zaten böyle otuz kill alan bir karakter değil ya. Ben bunu ne yazık ki çok anlatamıyorum insanlara ama gerçekten değil. Alamıyor yani. Karakter daha çok takım oyuncusu. Böyle split'ten atacak. Push atacak.
Zaten taptan kule vermemişsin. Olay o zaten.
E yani iki de kule açmışız.
Aha.
Daha yapacağımız şey yok ama yeni meta olarak ben çok beğendim bunu. Oynarım. Kesin oynarım. Sihirli Yıldız aşırı, aşırı hoşuma gitti. Aha burada şey de var. Maviyi de alayım. Aha Master var lan burada.
Onu kesersin ha sen.
Allah Allah. Keserim keserim. Baksana.
Master arkada şey ölecek. Bak bak bak, benim yaratık kesiyor. Bak hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Aa, Allah razı olsun. Benimkiler gidip arkadan şeyi almış. Oğlum bu ne? Diğer ki E'ye zaten ölecekler. Bu öldü. Bu şaka mı bu? Aha bu sefer de bu Akali geldi. Aa, E'yi tutturamadım. Geliyorum. Aa, E'yi tutturamadım. Abi Seril'de da bitti. Ee, arkadaşlar bir Liandry kaldı. Yani ben gerçekten bu kadar güçlü olduğunu beklemiyordum. Hiç denemedim. Daha ilk defa sizinle deniyorum. Ee, mükemmel. Takımdaki herkes götten yemiş sanki.
Allah!
Kaç! Kaç reis! Kaç ölümüne kaç!
Açtım. Bunlar burada niye böyle üç kişiler?
Onlar çünkü orayı ben çok gittim ya, o yüzden bir toplandılar orada bir. Bir minyon kavgasına giriştiler herhalde, anlamadım.
Şimdi bu Aatrox'ta o item var Aatrox, okey.
Ultisi vardır ha Aatrox'un bu sırada. Haberin olsun.
Yok da sıkıntı yok da. Şunu çalıp kaçsam buradan nasıl olur bilmiyorum.
İnşallah.
Aa, adam benden kaçıyor lan.
Ya Master çok kötü zaten. Master baksana bir dört bitmiş adam.
Adamın ben bitirdim zaten. <laughs> Bir de ulti.
Baba yazık ya. Geliyor bir de.
Harbiden çok fena yazık yani. Adama
on saniye ultim var. Geliyorum, on saniye ultim var. Oo öldü o da ya.
hadi bir şey yap daha ya. Hadi oğlum bir şey yap. Çok iyi.
Ya bu maç arkadaşlar çok hızlı F F verecekler ama aşırı hızlı bir maç olur. Belli yani. Araba minyonu yine kaçırdım ya. Ulan şu araba minyonlarından kaçırdığım kadar bir şey kaçırmadım ya. Aha şurada. Akali burada.
Vallahi şu an Akali'ye bakamıyorum. Ne yapıyorsa yapsın.
Baba baba. Oğlum ben kime gitsem kaçıyor ya. Ben de şunu alayım bari. Para paradır. Lan ona eğer zaten ama. Abi Aatrox buraya kadar aldı ya. Bununla biliyorsun neler yaşadım hep. Biniyordum biniyordum yanlışlıkla.
<laughs> Yani salmakla salmamak arasında kaldım ama umarım çıkartmam.
Ben de acaba alsam mı almasam mı arasında çok kararsız kalmıştım. Hop! Abi o yeseydi ölmüştü onu ya.
O öldü de şu anda haberi yok yani, öyle düşün. Söyleyeyim de daha yani. Ha, ben çok kötü oynuyorum abi ben.
Al bak bunu da aldın ha.
<laughs> Bir de adamı da kestim de.
O, bu hasar halis mi?
Ee, ne vuruyor ondan? O ne?
Bak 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 bak. Adam bile gidiyor oğlum. Bizim adam geliyor bak bak.
<laughs>
Abi bu herif beni kesti. Hayır, kesemedi.
Bastır, vur. Vur. <laughs> Çok iyi be.
Aa, manyak.
Aha. Bir tane Q, bir Q.
Manyak herif. Git.
Çabuk vur bir tane daha Q.
Aa öldü, Diana öldürdü. Oğlum gelmedi ya. Arkadaşlar Liandry alıyoruz şimdi. Çok garip değil mi? Ama Liandry'de şöyle bir şey var. Niye bakın ben size söyleyeyim. yüz bin gold temiz yazmış. Ee, yüzde altı daha fazla hasar veriyor. Şu an küçük şeyi. Ve yakma etkisi var değil mi ya Liandry'nin? Aynen yakarak. Ha, yakarak zırh yapıyor.
Canavarlar vurduğunda da yakıyorsun zaten.
Evet evet. Yani Liandry'nin öyle bir mantığı var burada. Kararma, Serilda'nın da Kararmanın kalkanı. Evet, Kararmanın kalkanını da çok beğendim. Bu sırada inanılmaz güzel. Çok güzel. Ben çok beğendim ya bu yılda.
Seril'den şeyden dolayı bu arada ya.
E, hem de zırh deşme veriyor.
Yavaşlatıyorsun ya adamı.
O bizim küçükler daha çok vuruyor.
Aha.
Ee, gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Ben bayağıdır bir Yorick build'ını deneyip hani böyle bu kadar böyle çok farklı. Hani zırh deşmeyi falan hep yapıyorduk ama bu kadar farklı bir Yorick build'ı deneyip. Aha.
Aha. Bunu da aldım bir de adamdan. Hı. Yok alamamışım da yani şimdi almış olduk.
Oy.
Al sen. Tamam.
Benim Q vuruyor ya hafif. Çok hafif abi.
Evet çok ufaktan vuruyor.
Çok ufaktan vuruyor arkadaşlar.
Az siktir. Benim oynayış harbi çok kötü. Umarım burayı kimse çekmemiştir.
Vallahi çekmedim. Çekseydim keşke gülerdim baya. Taşak geçerdim.
<laughs>
Ha bizim adam şeye bindi. Ben bilmem abi o vadiye falan. Anlamıyorum. Bir bok anlamıyorum. Ee, bu sırada arkadaşlar oyunu bitirmek gibi bir amacım yok ama e, para kazanmak için yaptım bunu. Ve şunda bir hasar testi. Ah tutmadı. Tutsaydı ölmüştü ya. Bir hasar testi yapsaydım çok güzel olurdu ya. Çok ayıp ya. Gerçekten çok ayıp. Onu öldürdüm ama buraya kadar demedim. Ama Liandry de bitti. Ben amacıma ulaştım. Arkadaşlar üç temi aldınız. Şimdi ondan sonra bir dakika ben buraya not aldım. Ona bakmam gerekiyordu. üç temde o kadar uzayacağını düşünmemiştim maçın.
Ha. Arkadaşlar. Sonsuz çaresizlik alıyorsunuz. Çok garip. Sonsuz çaresizlik alıyorsunuz. Onun üstüne Kut Kutluyas Rukerm diye bir şey alıyorsunuz. Bayağı garip bir build işte. Ama gerçekten mükemmel. Gerçekten Liandry'e falan beklemiyordum. <laughs> Adam bilerek gitti diyor ya.
<laughs>
Şöyle birisine bir E atıp birebir savaş yapmak istiyorum şu anda. O E'nin hasarını çok merak ediyorum. Aatrox olursa daha çok hoşuma gider. En azından biraz tanklar da bakarız.
Ha,
Yani.
sen tankla mankla derken adamları kestik yalnız. Hatta Vayne kardeşim çok oynuyor.
Ee, evet. Diana iyi oynuyor. Vayne coştu. Herkes iyi ya takımda. Sıkıntı değil ya. Ben yine üç T'mi aldım. Zaten arkadaşlar Core üç T'm zaten. Ee, Core üç T'm dedik.
Çek çek bunu çek yazıyor adam.
Çek. Abi çekmedim onu ya.
Sen şu eyle bir hasarı denesene şu Master'ın üzerinde merak.
Evet evet biliyorum.
Merkezde ölürse patlarım ama.
Ah ulan.
As.
Ah lan. Ah tutturamadım ki. <laughs> Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Bence mükemmeldi. Ee, gerçekten çok hoşuma gitti. Yeni meta Yorick'i bayağı sevdim. Dediğim gibi diğer eşyaları da zaten eğer o kadar uzun sürerse hop şu arkadaki Discord'u kapatalım. LoL'den. Oyun uzun sürseydi diğer eşyaları da gösterecektim ama oyun kısa sürdü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hemen hasar tablosuna da bakalım. Çok hasar vurmamış olabiliriz. Altın bir olmuş sanırsın. Yerleştirme şimdi tamamlanmış arkadaşlar. Altın birmiş yerleştirme. Evet bayağı vurmuş. Diana ikinci vurmuş. Biz karşı takımın hepsinden fazla vurmuşuz. Karşımızdaki Aatrox on iki K, biz yirmi dört K tam iki katı vurmuşuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.